Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz? Umarım iyisiniz. İyi olsan kendimi çok iyi hissedeceğim. Hepiniz için niyetlendik. Bugün çarşamba günü ve Eylül'ün on sekizi iki bin yirmi dört arkadaşlar. Sizin için bir fincan kahve içtik ve niyetlendik Allah'ın izniyle. Bakalım <coughs> nedir haliniz, çıksın falınız ve niyet edeni etmeyeni herkese gelsin. Kim istiyorsan yani abone olabilir. İsteyen kişiler kim olursan olsun. Ve her zaman onların niyetini herkesin tutuyorum. Geneldir. Bu size uyuyorsan alıyorsun, uymuyorsan evrene gönderiyorsun. Göstereyim size. Fincanınızı sesim bu kadar çıkıyor. Kusuruma bakmayın, gecedir. Onun için komşularımız rahatsız olmasın. Görüyorsun gözyaşınız iniyor böyle aşağıya kadar arkadaşlar. Ama göz aydınlığı olacak, iki kişi bir yola gidiyor. Çok dedikodu konuşmalar arkasından olmuş. Artık bu bayan günahını o kadar almış ki fazlasıyla. Buradan iki tane sıkıntın var, atıyorsun dışarı. Bak buradan bir akrabınız var. Bir uzun boylu zayıf biri size gelecek, misafirlerinize geliyor. Buradan yolunuz var. İçin bir karma karışıktır. Bir karışıklık içindesiniz. Buradan horozunuz yolunuzu tutmuş ve bu kimse sanki size engel olmuş. Arkadaşlar bir yorumda diyor günahtır. Bu da günahsa sevapsa benimdir. Başkasının değil. Ve her şey günahtır. Öyle ya, öyle olursan her günahsa izleme. Niye izliyorsun kardeşim? Diyor niye ömreye gidiyorsun? Niye bilmem fal bakıyorsun? Allah rızası için işin yoktur. Günahsa fal bakma. Günahsa televizyon izleme. Telefon, internete girme. YouTube'a girme. TikTok'a girme. Öyleyse günahsa bakma. Günah sevapsa benimdir. Allah biliyor. Allah'la benim aramdadır. Her şey günah dese bir saç tel diyor görünsün helaktır. E herkes başı açık. İlle herkesin günahı herkese demişler. Yani kuzu ayağından asılır, koyun ayağından asılır. Bunun için söylediğin şeyler e, işiniz yoktur. Başkasıyla uğraşmak hoş değil gerçekten. E, ve izleyicilerimi takip edenini etmeyeni herkese teşekkür ederim canlarım benim. Allah razı olsun. Bir toplu kalabalık da var buradan. Bir düğün olacak ve peş peşe sanki böyle herkes peş peş peşe düşmüş bir yolculuk yapar. İki kişi yüzleşme var, görüşme var, konuşma var. İki kişi birlikte bir konuşma yapacaklar. Birlikte bir e, artık nedir kafasında kalan sanki bunu bilecek bir bilmesine düşüyor. Bir şeyin peşinden olmuş ve bunun bilmesini diyor.
Ve buradan da sanki e, buradan neyi bekliyorsan, neyi oluyorsa, neyi dinliyorsan Allah'ın izniyle zaten biliyorsun bunlar ve buradan gördüğün kadar yani. Bu neyse ne beklendin Allah'ın izniyle ve olacak. Bir saat bekliyorsun, bu beklendin gibi haber alıyorsun. Bir şey, bir müjdeli haber oluyordu. Ama buradan diyorsun huzurum yerine geldi. Husarın neresine dönersen kârdır. Hiçbir şey kafana takma. Dünyada her şey olabilir. Saniye ne olacak başımızdan bir şey oluyor. Bir kişi konuşmuyorsun, sanki bir kişiyle küssün. Sanki çoktandır küsmüş bir kişi, aranızı düzelteceksin ve bu sorun büyümüş büyümüş aşırı derece aranızda aranızdan çözeceksiniz gibi aklınıza düşmüş, bir türlü çözememişsiniz sanki bunu. Bunu çözeceksiniz. Hiç merak etmeyin arkadaşlar gibi. Artık e, bir paylaşımdır ya da bir tartışmadır. Aranızda hal edip bunu yaparsınız. Bir de buradan sanki bir sürü eşya böyle yerine koymuşsun gibi ve sanki bir de ağzınızın tadı bozulmuş, tekrar mutluluk yaşayacaksın gibi. Sonunda gerçekten ben tutturdum, ben hedefimi yakaladım ve buradan rahatlama oldu ve ben oldum, tekrar mutluluk oldu, tekrar rahatladım diyorsun. Çünkü ağzın tadını yerine geliyor. Bu sıkıntı bitiyor gibi bir şey bir eve alıyorsun gibi, sanki bir tamire eve sanki bir şeyler yapın, yapıyorsun gibi. Bir deveniz var, bu deveniz yükü sırtından görüyorsun. Ve bu kimse sanki böyle e, artık yola düşecek gibi görünüyor. Neye yola düşüyorsunuz? Bir yolculuk yaparsınız arkadaşlar. Bir yere gidiyorsunuz, yolunuz açıktır gibi ve artık ne zaman gibi diyorsun gibi ve bir haber bekliyorsun. Haberin neden gelmedi gibi ve bekliyorsun arka. Bir de canlarım benim, güzel kardeşlerim benim. Bir çıkmaza koymanıza gerekiyor gibi ve bir de kalbin yo, sanki biri çok fırsatlar görüyorum ve fırsatları kullanıyorsun gibi yeni yeni bir fırsatlar önünüze gelecek gibi ailen E harfi bir sizinle hayatınızı değiştirecek ve çok güzel sizin hayatınız ikinizin Böyle aranızda oluyor. Belki bir durum haber alacaksın. Bu haber size iyi gelecek ve sizin sevdiğin kişiyle ilgili bir konuşacaksın, yalan dolan ama bunları bil. Bunları söyleyen kişiler kesinlikle yani iyi niyetle yapmıyorlar. Kafanıza hiçbir şey takmayın. Yani bu süreçten ve buradan da bir yani bir kişi var. Bir de e, buradan bakıyorum gibi ailen T harfi Y harfi olan bir kişi birlikte konuşacaksın gibi ve birlikte bir görüşme, bir konuşma yani bu kişiler sanki uzun saçlı bir bayan sanki geliyor size, gelecek yani bu kişi. Bir de karışık gibi bir hayatınızdan var. Bu karışıklıklar nedir? Bir kişi engelli sanki sizin elinizi sanki böyle onun gelmesini, onun engel kaldırmasını çok istiyorsun ama bir türlü ne engeli kaldırıyor ne size geliyor. Çok üzülüyorsun gibi ve onunla bir döne döne göreceğin heyecanla bekliyorsun. Nefes alamıyorsun. Biraz bekle, sanki bu engeli kaldıracak gibi. Onun da sanki sıkıntılar var, sorunlar var. Bu durumlar düzeltmeye çalışıyor ve aranızda biraz sorunlar var. Birbirinizi kırıcı sözler söylemişsin gibi, birbirinizi sanki yerden yere vurmuşsun gibi. Yani ayrılmanız çok kötü olmuş gibi ve kıskançlıklar ve güvensizlik var aranızda bayağı. Buradan görüyorum. Bunun için kafası karışık gibi tekrar engeli açar. Aynı şeyi yaşa, yaşamaz, biraz sabır et, dönecek. Hayatınızda biri de var hayatınızda. Hayal, o da onu da seviyorsun. Ve eskiden ayrıldığın bir kişi var. O da sana ihanet ederek ayrılmışsın. Hala o psikolojik hala aklından duruyor gibi. Sanki bu kişi güzel bir haber size gelecek gibi. Sevdiğin kişi de sana engeli kaldıracak gibi görüyorum. Bir de Böyle giderse evliliğe kadar gidecek gibi ve bir kağıt da size bel, bir kısa sanki haberler var, bir de sanki bu gelecek size haber canım. Bu haber bir zarftır, bir beklendiğim bir şeydir. Sanki bir gitmek istediğim bir yer vardı, gitmemişsiniz ve aile içinden bir karışıklık var görüyorsun. Böyle bir sanki bayağı huzursuzluk var, bayağı sıkıntılar var, sıkılmış gibi görünüyor. Diyorsun biraz önce çıkayım yeter artık sıkıntıdan boğuldum. Bulanıma girdim, buradan çıkmak istiyor gibi. Kafan hala hala bu sinir, bu öfke hala sizde var. Öfke patlaması yaş, yaşamışsın. Bir böyle birbirine girmiş gibisin. Büyük bir nazar var evde. Biri her şeyi karışıyor. Her şey sanki toz oluyor gibi. Temiz dileyen var. Bu temiz dileyen sevdiğin kişiyle alakalı iki vakitten bak bu engeli kaldıracak, size gelecek bu kişi. İkiniz de evlilik hazırı olacak ve Allah'ın izniyle tekrar bir araya geleceksiniz gibi. Sen çok inadın var. Çok da kıskançlık yapıyorsun gibi ve bir de ikinizi birbirinizi seviyorsun. Ama bazı sende pişmanlık var ondan da. Ama gerçekten pişman olsan da tekrar aynı şeyleri yaşamayalım gibi. Bir de birli vakitte dönüyor sanki Allah'ın izniyle. Bir de bakalım yani bir Allah'ın izniyle haberiniz var gibi bir haber, bir sanki beklenen bir zaman gelmiş. Canım burada sıkıntılarınız iki parçaya ayrılmış. Resmen içiniz sanki iki kişi var. Bu iki kişiyi görüyorsun mutlu gibi gözünü ama mutlu değil. Aklınızdaki kişi kendini mutlu gösteriyor ama sanki içiniz kan ağlıyor gibi. Bana geri gelecek, beni geri gelecek. Sanki bu kişi bayağı böyle üzgün. Bu kişi bir erkektir ve sanki bahardan beri sizden ayrılmış. Kötü enerji çalışması var. Sanki bu e, yapılan şeyler ki ve sizin kaderinizdeki bu kişidir. Ama bir yol alacağına, gene mutlu olacağını, gene barışacaksınız ve buradan da Allah'ın izniyle. Bir bazı şeyler diyorsun olmuyor, neden olmuyor gibi. Çok sağlam bir ağaç önündedir. Artık diyorsun gibi.
Arkadaşlar üç yüz altmış üç defa Ya Fettah her hafta her gün bir bardak suya bunu okursan, üflersen, o suyu içerseniz, biliyorsunuz Ya Fettah diyerek e, okursanız bu ismi gerçekten bir haftaya kadar kardeşleriniz, çocuklarınız, evlatlarınız, eşleriniz, kim varsa size düşkün olacak, size bağlanacak, sizin kıymetinizi tutacak, eşiniz de, kimse yani arkadaşınız, dostunuz, akrabanız, komşunuz size o kadar iyi gelebilir canları gibi. Arkadaşlar hani bir, bir sanki kaç kişi tilki gibi karışmış sanki, bir de sanki bir etrafınızdaki kişi çok oyunlar oynamış arkanızda, sen sanki bütün oyunları çözmüşsün artık kim, sanki yıllarca mutlu olmuş kişi şimdi sizi istemiyor, kıymetinizi bilmemiş, başkasının yanında ama hep oyun oynamış. Belki boşanma, belki engelli, belki birbirinden ayrılmışsın, belki neyse artık hangisi isen olabilir gibi. Gerçek. Ve bir de üçüncü kişi bazı şeyler var. Ve e, sanki aile içinde biri sizi istemiyor gibi, abla ya abi ya kimse. Bu sizin sanki ve artık siz e, neyi istiyorsan ona göre sen niyet edecek. Ve artık sana uyanı biliyorsun, alıyorsun o imeni evrene. Şimdi arkadaşlar bu geneldir, bu özel değil gibi. Ee, buradan da gördüğüm kadar zirve ulaşıyorsun gibi. Bir elinizden hem para gidiyor hem para geliyor. Bir kişi bir e, A harfi, E harfi bir kişiden konuşacaksın ama bu kişi sizi sıkıyor. Ama bir negatif bir kişi çok soru soruyor gibi ve sanki sürekli soruyor, her şeyi bilmek istiyor gibi ve bir iki bayanla birlikte bir yere gidiyorsunuz gibi. Gidersen güzel olur. Sanki bazı şeyler yarıda kalabilir ama gidersen çok güzel. Artık nereye gideceksen bir yol var önünüzde çünkü.
Bir işiniz var, bu işi yaparsın gibi bir bazı kişiler e, ocaktan bir şeyler yapmaya çalışacaksın. Bir buradan deve kuşunuz var, zenginlik var, çok karışık bir kalbiniz çok güzel, burada temiz bir kişiyle tanışıyorsun. Bir telefon haberiniz var, uzun bir görüşme var. Tertemiz kalbiniz çıkmış, siz de görebiliyorsun. Ama geri sanki birbirine girmiş ama sonra düzelmiş gibi. Burada ne harfi, C harfi, T harfi olabilir. Bu kimse bununla ilgili bu su isminden isminden olabilir. Bunlar şanslı. Bu kimdir? Çok şanslı kişiler. Artık bunlar kimdir biliyorsun gibi. Çoktandır istediğim bir kişiyle kavuşmak ve buluşmak ve bir, birlikte olmak gibi bir müjde size var. Bu müjde, bu müjde artık bu haber böyle hafifleneceksin. Çok rahatlama ve böyle kendinden emin bir adım atacak bu kavuşma bu haberle birlikte ve sanki biri rakip sürekli bir çatışma halinden bir kişi var. Bu kişiyle geçici bir barışma kalıyorsun gibi mecbur bu kimse. Artık bu kişi M, D, A harfi olan ya isminden ya su isminde bu harften bulunan artık hangisi ise ve içten pazarlık sanki yapacak bir kişi olabilir yani doğrusu. Sanki bir haklı buluyorsun gibi seni kışkırtmasın izin verme canım. Maddi konu biraz daha dişini sıkmalısın, emeğin karşılığını bulacaksın gibi buradan da Allah'ın izniyle sanki e, ocaktan tam hakkını alacaksın. Bir işim var bankadan bir artık işin düşüyor. Bir kişi sana yardım edecek, destek verecek gibi çok kırgın olduğum biri var. Bir tabağınıza da bakalım arkadaşlar. Bir kişi seninle çok ilgileniyor. Sizde o da yoğun düşünüyor ama seni belli etmiyor. Buradan ufak bir adım size gelecek. İyi davranırsa bu ilişki ve ayrılmışsanız gene barışacaksın, kavuşacaksınız gibi Ve çoktandır dileyen, istediğin bir şey var ve çok dua etmişsin. Buradan dört vakitte ve tuttuğun ve sanki mutlu olmak, doya doya kalmak ve buluşmak istiyorsun. Dört vakitte her şey yoluna girecek. Biraz daha sanki dişini sık da bir kapına kadar gelmiş bir haber görüyorsun gibi. Ama sıkıntı bir kişiden sonra aşırı mutluluk ve sevinç yaşayacaksın gibi. Sevinç, bu kırgınlığın varsa parçaları sanki iyi gelişmeler olabilir hayatınızda ve gerçekten rahatlama olur. E, bu nedir? Bu sıkıntı fayda sağlamayan bittiğin gibi bu ilişki olur, arkadaş olsun, zor da olsun bir başlangıçlar temelidir ve geçmişe tutulma ve yenide hayırlı kapılar size açılacak canım. Arkadaşlar sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bu kadar çıktı. Görüşmek üzere. İzleyin, yorum yapın, takip edin. Sizi